Arkadaşlar, önemli bir kelimeyi öğreniyoruz. Wear and tear.
Wear and tear.
Wear and tear. Arkadaşlar, iki kelime gibi görünse de bu aslında tek bir kelime, bir isim. Wear and tear eskime payı demek. Kullanılma sonucu yıpranma payı demek. Olağan süreçte. Bakın, anlamına da bakarsanız Cambridge'de nasıl anlatıldığına, the damage, hasar, that happens to an object in ordinary use during a period. Period. Belli bir zaman sonucu normal kullanma, ordinary, normal kullanma demek ordinary use da bir objeye, bir şeye olan zarar. Hani yıpranma payı, tamam mı? Seat covers on buses take a lot of wear and tear. Neden? Çünkü müşteriler geliyor, oturuyor ve eskiyor yavaşça. Ben nereden bu wear and tear'ı öğrendim arkadaşlar? Hani burada Amerika'da yaşarken ilk geldiğim gün, daha 4 ay oldu gerçi. Lease'de yani bu kira kontratında şey yazıyordu. Wear and tear'dan responsible değilsiniz, sorumlu değilsiniz. Yani kullanma sonucu yıpranmadan dolayı ekstra bir para vermeyeceksiniz. Bu çamaşır makinesine veya bulaşık makinesine. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi evin içinde oluyor. Böyle öğrenmiştim. Wear and tear. Gayet useful, anlamlı, çok kullanışlı bir kelime. Teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar.